Merhaba sevgili arkadaşlar. Burada şöyle dar, dar bir alanda çalışıyorum arkadaşlar. Burada aslında zeytin kurtarma operasyonu diyebiliriz. Bu ağaç kurumuş. Şu yanında çıkan e, çubuğu, delicesi. Aslında kendi de delice de, ağacın kendisi de delice aslında. Biz bunu bununla bu ağacın ağacın neslini yaşatma operasyonu yapıyoruz arkadaşlar. Burada. Yani biz bunu böyle aşı yapmasak böyle aşı yapmasak arkadaşlar belki de kesecekler bunu komple. Ama böyle ne oldu? Bir neslin daha yaşamasına yardımcı oluyoruz burada arkadaşlar. Yani takdir Allah'ın, biz elimizden geleni yapıyoruz burada. Böyle bunun altına doğru elastik bisiklet lastiğiyle sarıyorum. En azından hava almasını, şey yapmasını önlüyor arkadaşlar. Böyle aşımız bu, bu şekilde oldu. Şöyle mesela bak gördüğünüz gibi arkadaşlar, kocaman bir ağaç kurumuş burada. Şu da kuruyan dalı şöyle. Bu da kuruyan kök tarafı. Ama burada bir tane kök tarafından hayat fışkırmış. Ve biz de bunu aşılayarak tekrar hayata kavuşturduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.